Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yeni kostüm geldi. Kara Şövalye Jesse. Ay Kara Şövalye Jesse diyor. Kırmızı Ejderha Jesse geldi arkadaşlar, bedava. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir kostüm. Şöyle ekran fotoğrafını aldım. Daha dükkan yenilemeden nasıl geldi ben onu anlamadım ama ben bir diğer hesaplarıma gidip alayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim Jessie'de bir kostüm daha vardı. Yalnızca Jessie. Ama şu an Kırmızı Ejderha Jessie ile bir oynamak istiyorum. Hani nedir ne değildir falan diye. Bence güzel bir kostüm olacağını düşünüyorum. Yani bedava falan ama ben size bu kostümün özelliklerinden bahsedeyim şimdi. Supercell Çin'de yayınlanıyor arkadaşlar. O yüzden bu da o Çin'e yayınlandığı için, yani Supercell değil mi? Brawl Stars ya da Supercell'in diğer oyunları herhalde. Ama ben Brawl Stars şeyinden konuşayım. Abi herkes şu an Kırmızı Ejderha Jesse var. Gel takımı alalım. Kesin beni öldürecek biliyor musun? Hiç güvenmedim. Hani dönmesine falan. Ben mi aldım? Sağ ol. Eyvallah. Allah Daryl aldı. Şurada. Hı. Bir an öleceğim sandım ya. Oh, lütfen lütfen. Gittik. Ama güzel bir kostüm. Böyle kazanma kaybetme animasyonu yok ama bence idare eder yani bir bedava kostüme göre. Arkadaşlar bakın burada da diyor zaten Çin'de yayınlanıyoruz diye. Yani herhalde ondan olsa gerek ya. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Ama ben bundan çok, tamam, bunun tareti hoşuma gitti. Ama Jessie'ye sarı siyah saç yakışmamış. Ben bunu da çok seviyorum. Neyse biz bununla bir kupa kazanalım. Jesse. Şöyle Bakalım 8 3.